Aldım.
Hadi. Hadi abi. Yo.
Kanka bu arada scam.
Sikemem ona. Evet şimdi sıra bende.
Oğlum daha küçükleri var burada ya çocuklar için.
Ona koyayım ötmedi. Oğlum sıfır yen diyor hala. Kerim kanka 50 yenimi
O yen değil tur paran.
50 yen 50 yenimi geri ver kanka.
Bir daha at. Tam şimdi oldu. Hayır hayır oynayabiliyorsun. Ha s**tir yarrağı yedik.
Sikemlendim ona koyayım.
Bunlar çalışmıyor.
Bu çocukları. Yapacaksın. You're never gonna make it.
Oğlum kocaman lan.
You're not good enough. Hadi abi. Hadi yaparsın.
Kanka yandan bakmaya deniyorum. Abi büyük Chicawa'yı almamız lazım. Bak bu daha tutulabilir duruyor.
Geliyor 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 geliyor.
Güzel bir grab olacak gibi.
Geliyor geliyor geliyor.
Hadi tam altlara gir.
Alo? Yok artık. Yok artık. Hay ananı s**eyim ya. Round 2. Round 2.
Chiikawa buraya gelecek.
Fight.
Bu Chicawa'yı almadan ben hiçbir yere gitmiyorum oğlum.
<laughs>
Bugün bütün parayı basıyorum burada. Abi a- atıyorum hazır mısın?
Tamam hadi.
Geldi. Bu sefer Chiikawa eve geldi abi.
Geldi mi?
Güzel bir grab bu arada.
Geldi mi?
Hadi Chiikawa.
Kanka gelmedi ya. Kayıyor bak.
Kanka.
Alo kay...
Kanka ya. Oğlum bir şey diyeceğim şu an çok tutulabilir bir pozisyonda.
Yapacak bir şey yok ya.
Deniyorum abi. Bak tam şunun araya girmesi lazım. Hadi. Of kanka Chiikawa geldi. Chicawa'nın şu an gelmeme ihtimali yok.
Yok artık. Yoksa geldi mi?
Hadi.
Yoksa
Hadi. Kanka bu şey scam kimseye tavsiye etmiyorum bunu yapmayı.
Allah. <laughs>
Şunu da deniyorum. Bu da bir Chiikawa çünkü.
Abi paramız bitti ya.
Kanka ce- internet kafelerde para yok.
Oğlum burada cüzdan.
Evet. Değil mi?
Büyük risk, büyük ödül.
Bu arada bu hiç tutmuyor. Bu direkt scam.
<laughs> Geldi, geldi.
Kanka oynayacaktım daha ya. Hadi.
Hayır kanka sen bana güven. Ananı avradını. Bilerek bırakıyor.
Bilerek bırakıyor bu arada. Hadi gidiyoruz.
Harbi bırakıyor. Harbi bırakıyor. Bu çocukları kanka. Ben şu an çok tilt oldum ya. İyiyim kanka. Hakikaten gözümün önünde bıraktım bunu. Hala alamadık Chicawa'yı. Bu altıncı deneyişimiz falan.
Abi güzel bir grev gibi duruyor ama zaten bu oyunun
Altıncı deneyişimiz dediğim hani altı farklı gün. Her seferinde yeni yenlerle geliyoruz ve hiçbir türlü alamıyoruz.
bu oyunun artık
Bu da alamayacaksın mesela kanka.
ya bu çok kötü oğlum ya.
Aha!
Hadi.
Aha! Yok artık.
Baya yakın.
Baya yakın. Bir tane daha de- Oğlum ne kadar...
Ark
Bence okey.
Bakayım. At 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 süre bitmesin.
Tamam attım. Hadi oğlum.
Ya, kötü bir grab gibi duruyor. Üst taraf değmeyecek.
Bence kötü değil. Bence kötü değil.
Aha.
Gel gel gel. Hayır bırakma.
Yanındaki tabak yukarıda.
Bırakma. Anın Trakian'sın kanka. Oğlum grab'in çok kötü. Oh yok artık yok artık kanka. Let's go.
Başardım.
<laughs> Chiikawa savaşını yen. Şu an geldi. Geliyor, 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 geliyor.
Kötünün kötüsü.
Bak bırakacak. Oğlum o kadar işime sindi ki. Bırakacak kanka. Hoppala. Bye bye. Gelmeyecek.
Aa yetişti lan.
Hadi oğlum. Bunu da bırakacak ki bak düşüyor. Şimdiden düşüyor. Geldi mi?
Kötü bir grab değil.
Geldi mi?
Kötü bir grab değil.
Alo? Hayır ya.
Biraz önde gibi ama. Tamam tamam tamam.
Basıyorum.
Bas.
Bastım. Ananı s**eyim. Aa, sürem bitti.
Süren bit.
Orospu çocuğu.
Sen çok seri alıp geliyorum kanka. Kanka bırakıyor vardı ben.
Ananı. Ben bunu alacağım.
Kanka ben süreyi söyleyeceğim sana. 10 saniye var. Çok seri oynadı.
Hadi oğlum. Bilerek bıraktı. Alana gittin.
Hayır en yakın o şu an.
Sen yok kanka. 50 saniyen var. Hadi. Ananı s**eyim. Ananı s**eyim 500 yen. 500 yen.
Ne alaka kanka?
Ananı s**eyim.
Sikeme bak.
Hadi oğlum. Ananı avradını.
Kanka yakınlaşıyoruz bir dakika.
Harbi gel.
Oğlum sen gel.
Geldi.
Bir daha hakkımı harcama. Eşek oğlan ben de hazır değildim. Çok iyi grab.
Ananı avradını. Ananı avradını. Yok artık.
Kanka niye alamıyoruz ya?
Aa bilerek bırakıyor ya.
Harbi scam ya.
Aldın. Hadi. Ananı s**eyim ya. Çok kötü kanka.
Arkadaşlar oynamayın bu şeyleri oyna. Arkadaşlar 50 bin yen gelecek mi?
Geliyor mu? Geldi mi?
Aman Allah'ım. Abi gel buraya. Bunu kap Arkadaşlar güzel şekilde sunuyorum bunu size.
Gel oynuyoruz.
Like atın. Başka şeylere atalım dostum. Bakın bu adam anime kızı gördüğü anda dayanamıyor ya. Eli ayağı titriyor ya. Bu adamla Japonya'ya gelmeyin.
Evet. Harbi titriyorum.
Evet diyor. Bakalım gelecek mi para?
Geliyor kanka geliyor.
Arkadaşlar like atın. Bu
Geldi mi?
Artık gelsin bir zahmet. Abi şey dokunduğu anda. Oğlum bu aşağıda tam bile kapanmıyor.
Ki gelir. Bir ümittir yaşamak. Abi gelecek kanka.
Abi 200 yen bana ver ya. Bir dakika aşağıdan çekerse hadi. Düş. Lan dur demelik bir şey değil ki bu şans oyunu zaten. Abi Luffy'yi aldık bu kadar. Çünkü bunun grebi güzel.
Gelmeyecek kanka.
Bunun grebi güzel. <laughs> Zaten oynuyor şu an.
Abi. Ananı s**eyim.
Ananı s**eyim.
Gayet iyi bir grab.
Tek bir kere yapmama izin veriyor. Abi iki hak veriyor sana. Dur.
Ben bu.